Abdülkadir Ömür.
on dokuz sıfır beş konusunda çok bir küçük örnek vereyim. Fenerbahçe bir transfer açıklarken bu sene on dokuz sıfır beşte tweet attı.
Hmm.
Ve Fenerbahçeli taraftarlar dedi ki herhalde biz Galatasaray'ın istediği Falcao'yu falan aldık herhalde. <laughs> Herhalde böyle bir...
Ya Falcao'da konuşacaktık.
<laughs> Ya.
Adam otuz milyon euro üç yıllık şeyi.
Bu arada Akşam Gazetesi'ni kutluyorum.
Tebrik ediyoruz yani, evet.
Ama gazetenin artık
Bu arada Babel'de dört nokta üç milyon euro yıllık. Yarın yazdım, okuyun Habertürk'te.
Öyle mi? Okuyalım.
dört nokta üç milyon euro.
nasıl oluyor?
Baba Falcao vergiler dahil Mehmet Ayan'la oturduk hesapladık.
on kağıt. on kağıt baba.
otuz milyon euroya geliyor. Vergiler işte ıvırı zıvırı bil...
Yıllığı on lira. Yıllığı on lira abi.
Paraya bak.
Tabii güzel para.
Şampiyon oldun. Şampiyonlar Ligi'ne gittin. Hadi döner o iş.
Abi ba Babel, Babel'i anlatayım abi.
Gidemedin.
Babel iki milyon euro imza parası.
Oh.
iki buçuk yıllık garantisi. Tamam mı? Şimdi bunları tut. Sene başında ve sene sonunda her yıl yüzer bin euro. iki nokta yedi ediyor zaten. iki yıllığı. Ee, şöyle bir başarı primi var. Başarı primleri işte şu galibiyete şu kadar, bu galibiyete bu kadar, Avrupa'da şu kadar falan. En sonunda şöyle bir madde var. Başarı primlerinin toplamı yıllık üç yüz bin euronun altında kalırsa kulüp üstünü tamamlar. Yani çok başarısız bir sezon geçirdin. Gene üç yüz bin euro garanti. Ettim sana üç milyon euro.
Oh.
Ee, tıpkı Falcao gibi beş maçta şu, şu kadar, on maçta şu kadar var ya Falcao'da.
Onlar da mı varmış?
Ya.
Babel'de otuz maç üzerinden altı yüz elli bin euro var. üç milyon altı yüz elli bin euro, iki milyon imza parasında üçe böldüğün zaman dört milyon üç yüz bin, dört milyon üç yüz bin euro abi.
Bir Sezen Aksu, bir Sezen Aksu şarkısı ne der? Suyundan da.
Ya bir şey söyleyeceğim. Falcao'nun sözleşmesindeki şey nedir abi? beş maç oynarsa şu kadar, beş daha oynarsa bu kadar.
Abi işte o bonuslar
Ulan bu herif futbolcu. Bunun işi zaten top oynamak yani.
Abi o, o kapa bildirilmeyen tarafı işte.
o işte o işte o işte kapa bildirmeyen taraf abi. O o sana ben beşi aldım abi demek işte.
Abi ama garip. Ha değil mi? beşi aldın gibi gözüküyor.
Mesela bak Dalbert Henrique vardı. Fenerbahçe ve Galatasaray'ın peşinde koştuğu sol bek. Inter'in sol beki. Tamam mı? O Inter'in sol beki Nice'ten alındı oyuncu. Nice takımından. Hangi takıma giderse gitsin. Inter o oyuncuyu sattığı anda Fener'e veya Galatasaray'a dört maç oynarsa iki milyon euro Nice'e veriyorsun. Bu niye biliyor musun?
Ya
Şeyden kaçma bu. F F F'den kaçma.
ama bunu sorgulamıyor mu kimse? Abi mesela şey olacak.
dört maça.
Falcao tesislere on kere gelirse yüz bin dolar.
Candaş.
Tabii tabii.
Kantinde oturursa iki yüz bin dolar.
Ya Candaş,
Süt içerse beş yüz bin dolar.
Oraya
sorgulayan insana Galatasaray düşmanı muamelesi yapılıyor bu memlekette. Çünkü iman edilmiş. Geçen hafta tam da bu saatlerde ben bunu söylemiştim, hatırla.
Ya, ya önümüzdeki hafta şey konuşacağım. Size Babel'le ilgili benim kendi anılarım var, onları anlatayım. Babel'in Babel bir sosyal medya mevzusunda çok takıntılı, yani artık hastalık vaziyetinde bir sosyal medyacı ve bunu çok iyi yaptığı alanlar var. Müthiş videolar çekiyordu fakat kontrolden çıktığı alanlar var. Beşiktaş'ın kendi resmi hesabına beni niye etiketlemiyorsunuz diye tweet atmıştı falan vardır. Yani sanki sen Beşiktaş'ın şey değilsin, oyuncusu değilsin.
Babel iyi oyuncu ya. Çok seviyorum Babel'i de.
Oyuncu olarak iyi, profesyonel olarak iyi.
Falcao'yu da. Aa Falcao bak şu var ama bak Falcao gibi oyuncu alacaksan yıllık on milyon euro var abi yani. dokuz on milyon euroyu göze alacaksın.
Ya paran yok oğlum.
Abi paramı işte var alıyorum işte. Nef veriyor, nef veriyor, o veriyor, bu veriyor, alıyorum.
Yok.
Benim sana daha iyi bir önerim var abi. Madem para veriyorsun, e, Neymar.
iki yüz milyon euro veriyormuş Barcelona.
Ama işte Neymar, Neymar otuz milyon euro abi işte. O kadar açıklamıyorsun daha.
Neyse Allah
İki, hayır, para verdikten sonra her türlü bulursun.
Allah'ın izniyle bu stüdyolarda inşallah ilk anonsu da biz yaparız.
O para yok.
İnşallah çok yakında satılacaklar.
Saatı.
Ee, çok mutlu olacağız bundan. Son iki konumuz. Ee,
Hızlı hızlı yapalım çünkü çok kısa zaman var.
ya ben Abdülkadir Ömür diyecektim. Falcao'yu sen soktun araya. Allah'ım yarabbim.
Geçmiş olsun Abdülkadir'e.
Abdülkadir Ömür.
Çok, çok geçmiş olsun. Abdülkadir Ömür'e geçmiş olsun. Ben Abdülkadir Ömür'le ilgili hep aynı kalemim bitti.
Al al.
Ee, aynı şeyi söylüyorum. Müthiş bir yetenek. Abdülkadir Ömür bu performansıyla giderse elli altmış milyon euroya satılır. Öyle bir adam. Öyle bir yetenek. Fakat berbat bir kariyer yönetimi var. Bu kadar genç bir oyuncu ve bu kadar büyük bir yıldız adayı böyle kariyer yönetimi olmaz. Abdülkadir Ömür'ün oturduğu yerden okuduğu kitaba, görüştüğü adamdan girdiği e, lokantaya kadar bir kariyer yönetimiyle e, yapılmalı, şey yapılmalı, yönetilmeli.
Sıfırdan. Bugüne kadarkileri yıkacaksın bu arada.
Tabii. Ya ben yazamıyorum şimdi bunları. Üzülüyorum çünkü bu çocuk çok büyük yıldız. Fakat ben Abdülkadir Ömür'ün maalesef bir e, grupla diyeyim sana iltisakı nedeniyle, bu şey ama değil, terörist bir grup falan değil ha, öyle bir şey şey yapmıyor.
İltisakı nedeniyle. Yok canım.
Çünkü öyle deyince oralara da gider. Ama evet, sporla hiç alakası olmayan bir grupla temasının haberlerini duyuyorum.
Uhrevi bir grupla iltisakı diyelim biz ona.
Onlarla geziyor. Ya bu kardeşim sen antrenman yap ya. Sen Cruyff'un hayatını oku. Git ne bileyim Nou Camp'ta bu stat nasıl yapılmış, efendime söyleyeyim nasıl antrenman, bunlara çalış. İngilizce öğren. Yabancı dil öğren. Yani performans teknikleri öğren. Bunlar bunlarla meşgul. Ama bu çocuk daha küçücük çocuk abi. Abdülkadir Ömür dediğin adam küçücük çocuk. Buna birinin bu rehberliği veriyor olması lazım. Bu da Trabzonspor'un işi. Şimdi sakatlığı çok kötü bir sakatlık. Ama çok büyük yıldız. Ben Abdülkadir Ömür'ün düzeleceğini,
Yalnız bu sakatlığın şöyle bir şey olabilir. Bu süreçte senin dediğin gibi kendini geliştirme açısından önemli de bir önemli de bir zaman olur yani.
Kendini dinleme açısından.
tersi de olabilir. İnşallah öyle olmaz.
İnşallah.
Son cümlelerimiz olsun. Ben de bir haberle bitireyim. Arkadaşlar herkes çok merak ediyor. Çok haklı olarak diyorlar ki ya kardeşim T R T başta olmak üzere özet yayınlar var. Bir kere T R T dışında maç özetlerini yayınlama ihtimali olan kanal yok. Hala burada daha iyi biliyor kanalın nasıl döndüğünü. Sen dükkanın e, içindesin. Arkadaşlar geçen sene dört buçuk milyon dolar isteyen yayıncı kuruluş bu sene T R T'den e, özetler için on milyon dolar istiyor. Geçen sene dokuz yüz bin dolar isteyen ve alan radyo yayınları için de iki milyon dolar istiyor. Yani beş nokta dört milyon radyo televizyon paketi kalan otuz bir hafta için Digiturk tarafından toplam on iki milyon dolar bedel biçilmiş ve şu anda T R T'den yetkili arkadaşlarımla yaptığım görüşmede T R T dahil kimse bunu karşılayamaz. Bunun çözümü tektir diyorlar ama T R T'nin karşılayacak ekonomik
Bunun Sebebi de şu.
Karşılığı
Çok ayıp. Bir şey
beIN
yoktur diyor.
söyleyeyim. Çok özür dilerim.
Sports bunu
T R T Genel Müdürü bu parayı verirse ben vatandaş olarak hakkımı helal etmiyorum ona.
Onun da vermeyeceği iddia ediliyor.
vermeyecek zaten. Vermeyecek zaten.
Çok ayıp bir şey ya. Bu para benim param, senin paran abi.
Yok hayır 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 hayır. hayır. Onun da onun da karşılamadığını gördüğü belirtiliyor.
Vermesin.
Bir de şöyle bir şey var. beIN Sports'un özellikle yani mesela tamam biz on veriyoruz dediğin zaman yok baba on iki oldu diyecekler mesela.
Onun bir şeyi yok çünkü.
Şimdi beIN Sports bu kur işinden fena bir tabii çarpıldı.
Yok yok ondan değil. beIN Sports bu sene şunu deniyor abi. Ve bu son denemesi.
Tüm mal bizim olsun. Her şey.
Baba bir de bir özetler de bizdeyken bir bakalım.
Ha.
Artıyor mu mevzu?
Bizim abone sayımız artıyor mu? Ve izleniyor muyuz? Bak bu sene de olmazsa beIN Sports çekilir abi.
Köprüden önce geleceksen olmaz. Köprüden önce son çıkış.
Vallahi bizim o orada çok değerli arkadaşlarımız çalışıyor. Efendime söyleyeyim, e, Yusuf'u çok severiz biz.
Abilerimiz çalışıyor.
Oranın C E O'su. Beşiktaş'tayken çok birlikte çalıştık. Yani yayıncı kurulu Mustafa var orada. Çok sevgili arkadaşlarımız var. Çok iyi gazeteciler var. Şansal abiler, Güntekinler, Tümerler, Metin hocalar.
Şansal abiler hala var mı?
E, e, Şansal abi yok, program yapmıyor mu?
Şans abi yok artık.
Öyle mi? Peki ben kaçırmışım, özür diliyorum.
Şansal abi yok.
Şansal abi ama orayı kuran insandır. Çok büyük emeği olan bir.
Tabii elbette öyle.
Benim sadece söyleyeceğim şey şu. Malın değerini arttırmak istiyorlarsa böyle bu tip işlere gerek yok abi. Doğru yayıncılık yapsınlar. Çizgileri doğru yere çeksinler. Yorumları doğru yapsınlar. Sesi duyururken kafalarına göre adamın sesini duyurup kafalarına göre duyurmamazlık etmesinler.
Kırmızı çizgiye kulak versinler.
Evet.
Pozisyonları kendi kendilerine kesmesinler.
Kesmesinler.
Tekrarları vermemezlik yapmasınlar.
Bak böyle yapsınlar, o mal çok değerlenir. Ama böyle yapmazlarsa değil on milyon euroya on dolar verecek adam bulamazlar abi bu tekrarları. Ayrıca tekrar söylüyorum, devletimiz lütfen vermesin. Vermiyorsa da kendisine çok
Yok ama T R T, T
Vermesin.
teşekkür ediyorum.
R T'den aldığım hava veremeyiz abi havası.
Ben de burada zaten şurada ben de sesleniyorum. Nerede? Ha. İbrahim Eren'e sesleniyorum. Sayın İbrahim Eren, sakın böyle bir şey parayı vermeyin. Gerek de yok. Gerek de yok. Ee, maç özetleri sizde T R T Spor izlenir. beIN Sports'ta bunu bir denesin. Bir görsün adamlar.
Olmayacağını.
Seneye belki yayıncı siz olursunuz.
Seneye bakalım yani.
Olmayacağını görsünler.
Seneye belki yayıncı siz olursunuz. Aynen öyle.
Evet efendim e, çok teşekkür ediyoruz sevgili Candaş Tolga Işık ve e, Serdar Ali Çelikler'le Kırmızı Çizgi Futbol'u bu haftada tamamladık.
Biz teşekkür ederiz.
YouTube kanalımıza İnternethaber abone olmayı unutmayın. İlk haftaki verimiz, performansımız yöneticilerimiz tarafından iyi değerlendirildi.
Öyle mi?
Ama iyinin iyisi var. Dolayısıyla çok daha iyi olmak zorunda.
Tabii tabii. Her zaman iyisin.
Bu üç adam bir araya gelmişse, hadi beni boş ver, iki buçuk adam bir araya gelmişse çok daha iyi
Niye canım?
Estağfurullah.
şeyler çıkar.
Estağfurullah ya.
Ne diyorsun ya? Aşk olsun. Olur mu ya?
İkinize de kart göstereyim. Hadi abi başta olmak üzere bütün internet haber, haber ekibine, Candaş Tolga Işık Fitbol ekibine dergimizi de gösterelim.
Biz de teşekkür ederiz.
Bak ben burada sıradakiler de satılsın demiştim Abdülkadir başta olmak üzere.
Evet.
Abdülkadir ah çok konuşacak şeyim var da Serdar. Gelecek haftalarda bakarız.
Evet.
Ee,
Haftaya da ya canlı mıyız, bant mıyız onu da artık Allah bilir.
Vallahi biz canlı diye geliyoruz da Hadi abi beceremiyor ya.
Bakacağız. Bakarız ya. Bakarız bakarız. Becerir, becerir.
son bir bilgi, son bir haber daha verelim. Ee, sevgili Neca, şey, e, Necdet dedi ki, Abdülkadir'in menajeri, Şubat'a dönerse öp başına koy ve sene sonunda da beş milyon euro satarsan öp başına koy dedi.
İnşallah.
Bak bunu Abdülkadir'in menajeri söyledi. Bu da bana söyledi canım.
Ayıp etmiş. Keşke böyle bir şey söylemeseymiş. Sen de söylemeseymişsin keşke.
Beyanat vermedim. Niye ki? Yalan mı yanlış mı? Haber değil mi bu yani?
Hayır yok, şaka yapıyorum. Sen gazetecisin.
Necdet de gazeteciyle konuştuğunu bilsin yani.
Söylemesen ayıp da yani. Tabii ki söyleyeceksin de yani çok üzücü değil mi ya?
İnşallah daha iyi olur, daha iyi olur. Biz biz negatif
İnşallah daha iyi olur.
Evet.
düşünmeyelim. İnşallah daha iyi olur.
Görüşmek üzere efendim. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.